Londra'dan herkese merhaba. Haftanın son işlem günündeyiz. Dün önemli bir günde Avrupa için Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararını izledik. 25 baz puanlık bir faiz indirimi geldi. Bu karar sonrası son gün, son işlem günü yükselişle başlamış gözüküyor. Avrupa borsalarında yukarı yönlü hareketler var. Tabii Avrupa Merkez Bankası faizi indirdi ama asıl merak edilen bundan sonrasına ilişkin vereceği sinyaldi. O konuyla ilgili çok net bir sinyal almış gözükmüyor piyasa. Şimdi hem 17 Ekim'de hem de 12 Aralık'ta iki toplantısı daha kaldı Avrupa Merkez Bankası'nın ve piyasa burada ikiye bölünmüş durumda. Bir kısmı iki toplantıda birden faiz indirimi gelebileceğini söylerken bir diğer kısmı ise sadece Aralık ayı için bir faiz indirimi gelebileceğini, Ekim toplantısını Avrupa Merkez Bankası'nın pas geçebileceğini söylüyor. Tabii önümüzdeki hafta FED toplantısı çok kritik olacak. 25 mi 50 mi, hangi ihtimalle faiz indirimi gelirse, örneğin bir 50 baz puanlık faiz indirimi gelirse o zaman Avrupa Merkez Bankası buna kayıtsız kalabilir mi? Ekim ayında o da faiz indirmek zorunda kalabilir mi? Aklında böyle bir şey yoksa bile gibi bazı tartışmalar var. Ciddi belirsizlikler var piyasanın önünde. Bu çerçevede 18 Eylül FED toplantısı oldukça önemli olacak. Bu arada 19'unda İngiltere Merkez Bankası'nın da faiz kararı var. Bu toplantıyı pas geçebileceği beklentisi genel olarak hakim piyasada. Onu bir not olarak aktaralım. Tabii Avrupa'da genel ekonomik durum izleniyor. Bu çerçevede senin de işaret ettiğin gibi veriler çok yakından takip ediliyor. Bugün Fransa'da enflasyonun beklentilerin altında kaldığını öğrendik bir kez daha. Yine Euro bölgesinde sanayi üretiminde Temmuz ayında %0,3'lük bir daralma söz konusu. Hem aylık hem de yıllık olarak düşüşler var sanayi üretiminde. Bu arada Almanya Avrupa Birliği'nin en büyük ekonomisi ve orada çok ciddi bir yavaşlama var. Özellikle Alman hükümeti durgun olan ekonomide yıl sonuna kadar bir toparlanma da beklemiyor. Almanya Ekonomi ve İklimi Koruma Bakanlığı ülke geneline ilişkin aylık raporunu yayınladı. Buradan yansıyan notlarda özellikle üçüncü çeyreğin başında durgunluğun sürdüğü, azalan siparişlere dikkat çekiliyor. Yine genel olarak zayıf sipariş durumunun ihracat odaklı sanayiyi zayıflattığına da bir vurgu var. Düşen enflasyona, reel ücretlerdeki artışla satın alma gücündeki önemli değişikliklere karşın tüketici güveninin kötüleşmeye devam ettiği özellikle belirtiliyor. Euro 2024 Futbol Şampiyonası'nın da kayda değer bir ivme yaratmadığı ekonomi için özellikle vurgulanmış. Özetle Almanya ekonomisi ki Türkiye için, bizim için de çok çok önemli, özellikle önemli bir ihracat ve ticaret ortağımız olarak RESESYONUN EŞİĞİNDE Almanya ekonomisi. Yılın ikinci çeyreğinde %0,1'lik bir daralma vardı. Eğer üçüncü çeyrekte de bir daralma olursa iki çeyrek üst üste daralmayla teknik olarak Almanya ekonomisi resesyona girmiş olacak. Ki 10 yıllık iyi bir ekonomik büyüme sonrası salgının ilk yılı olan 2020'de 2009'dan sonra ilk kez resesyona girmişti Almanya ekonomisi. Şimdi hükümetin beklentisi bu yıl için %0,3'lük bir büyüme. Ancak İFO Enstitüsü Eylül başında yaptığı revizyonla büyüme beklentisini %0,4'ten sıfıra çekmişti. Ve bu çerçevede beklentilerin büyümeyle ilgili Almanya tarafında olumsuz olduğunu aktaralım. Bir iki önemli şirket haberi var, onu da aktaralım. İngiltere'de düzenleyici kuruluş Vodafone ve yine telekom operatörü Three'nin birleşmesinin fiyat artışlarına yol açacağı uyarısında bulundu. CNBC'de yer alan bir haber. Bugün yapılan açıklamaya göre bu birleşme sonrasında bazı rekabet endişeleri ortaya çıkabilir. Bu konuyla ilgili bir uyarısı var İngiltere Rekabet Kurumu'nun. Bu arada İngiliz hükümetinin Elon Musk'ın X'iyle dezenformasyon konusunda yapıcı görüşmeler yaptığı yönünde haberler var. Bu sabah İngiltere'de Teknoloji Bakanı Peter Kyle CNBC'ye konuştu ve bu konuyla ilgili Elon Musk'ın sosyal medya sitesi X ile ilgili olarak bazı görüşmeler yapıldığını doğruladı. Ve bazı büyük sosyal medya platformlarıyla da yanlış bilgi ve zararlı malzemelerin yayılmasıyla ilgili ve bu konuda onların taşıdığı rolle ilgili iletişim halinde olduklarını özellikle belirtti. Ve İngiltere Başbakanı Starmer Amerika Birleşik Devletleri'nde ilk resmi ziyaretini gerçekleştiriyor. Bugün Beyaz Saray'da olacak. Biden'la bir görüşmesi olacak. Özellikle Ukrayna'ya uzun menzilli Batı silahlarının kullanılmasında onay verilmesi konusu gündemde ve tam da bu görüşme arefesinde Rusya'nın 6 İngiliz diplomatı casusluk suçlamasıyla sınır dışı etmesi dikkat çekici. New York Times'ta yer alan habere göre Amerikan Başkanı Biden, Ukrayna'nın Rusya'da uzun menzilli Batı silahlarını kullanmasına onay verebilir. İngiltere Başbakanı Starmer'la olan görüşmede bu konu gündeme gelecek gibi gözüküyor ve Rusya'nın özellikle 6 İngiliz diplomatı sınır dışı etmesi tam da Biden'la birlikte İngiltere'nin ve Avrupa'nın da Ukrayna'ya bu izni silahlar konusunda verme arefesinde gerçekleşti. Tabii diplomatların akreditasyonlarının istihbarat ve yıkıcı faaliyet işlemleri nedeniyle iptal edildiği ve bu nedenle sınır dışı edildikleri belirtiliyor. Henüz İngiltere tarafından resmi bir açıklama yapılmadı ama Rusya'dan gelen diplomatik bir uyarı olarak da nitelendirildi. Tabii Zelenski bir süredir bu konuyla ilgili lobi yapıyordu, hatırlayacaksınız. Bu uzun menzilli Batı silahlarının kullanılması konusunda ki İngiltere Ukrayna'ya bu sağladığı silahlar konusunda aslında savunma amaçlı olarak nasıl kullanılacağına karar verme hakkını desteklediğini de belirtmişti. Eski İngiltere Başbakanı'nın da aslında bu konuda destek verdiğini Rishi Sunak'ın hatırlıyoruz. Özetle İngiltere'nin pozisyonu bu konuda değişmiş değil. Hatta Ukrayna'ya uzun menzilli seyir füzeleri gönderen ilk ülke de olmuştu. Rusya-Ukrayna meselesi bir süre daha öyle gözüküyor ki Batı'nın, özellikle Avrupa'nın gündeminde kalmaya devam edecek.